Merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Kenan Kaban. Bu dersimizde 9. sınıf 1. ünite zaman, tarih ve zaman konusunun ikinci bölümünü sizlerle işleyeceğiz. Önce hangi konuları işleyeceğiz onu sizlerle paylaşayım. Tarihe yardımcı bilim dalları, neden tarih öğreniyoruz? Zaman ve takvim, Türklerin kullandıkları takvimler olmak üzere toplam 4 konu işleyeceğiz bu dersimizde. Evet, hemen başlayalım. Tarihe yardımcı bilimler. Arkadaşlar, tüm bilimler gibi tarih bilimi de çalışmalar yaparken başka bilimlere ihtiyaç duymaktadır. Bu nedenle tarih bilimi inceleme alanı son derece geniş olduğu için başka bilimlere ne yapmaktadır? İhtiyaç duymaktadır. Bu genişlik bilimlerden, diğer bilimlerden daha fazla yararlanmasını ne yapacaktır? Mecburi kılmaktadır. Yani baktığımızda tarih araştırmalarında kullanılan belge ve kaynakların çeşitliliği diğer bilim dallarında yararlanmayı zorunlu kıldığını görmekteyiz. Ve böylelikle tarih bilimi diğer bilimlerden faydalanması veya yararlanması mecburi olmaktadır. Hemen bakalım ilk bilimimiz neymiş? Coğrafya. Arkadaşlar, coğrafya tarihi olayın geçtiği fiziki, beşeri özellikleri coğrafyadan öğrenir. Hiçbir tarihi olay coğrafi şartların dışında gelişmemiştir arkadaşlar. Bu yüzden baktığımızda tarihe en yakın bilim dalı hangisini görmekteyiz? Coğrafya ilmini görmekteyiz. Evet, geçelim ikinci bilim dalımıza. Arkeoloji. Bu da kısaca kazı bilimi diyoruz buna. Kısaca kazı bilimi de diyebiliriz. Yani toprağın ve suyun altında kalmış olan tarihi eserleri ne yapmaktadır? Ortaya çıkardığını görmekteyiz. Öncelikle tarih öncesi devirlerin aydınlatılmasında tarihe en çok yardımcı olan bilim dallarından biri de nedir? Arkeoloji olduğunu görmekteyiz arkadaşlar.
Evet, geçelim diğer bir bilim dalımıza. Kronoloji, yani takvim bilimi olarak bilmekteyiz. Tarihi olayların zamanlarını, bakın tarihi olayların zamanlarını belirleyerek meydana geliş sıralarını düzenleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Kronoloji diyoruz. Yani olayların, durumların meydana geliş sırasını ne yapmaktadır? Düzenlemektedir. Ayrıca baktığımız zaman nedir? Tarih araştırmalarında neden sonuç ilişkisinin kurmasında ne yapmaktadır? Kolaylaştırmaktadır. Yani bir olayın nedeni ve sonuç ilişkisini kurulmasına yardımcı olan bilim dalımız hangisiymiş? Kronolojiymiş. Evet, dördüncü bilim dalımıza geçelim. Paleografya. Paleografya arkadaşlar eski yazıların okunmasını sağlayan bilim dalıdır. Yani temelinde ne varmış? Eski yazıları okunmasını sağlayan bir bilim dalı olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar paleografya tarih öncesi dönemlerin aydınlanmasına yardımcı olamaz. Çünkü neden? Tarih öncesi dönemlerde yazı olmadığından dolayı paleografyanın tarih öncesi dönemleri aydınlatmasını bekleyemeyiz. Yani tarih öncesine tekrar diyorum yazı olmadığından dolayı paleografya ilmi tarih öncesine aydınlatılmasına yardımcı olmadığını görmekteyiz. Evet, geçelim 5. kısmımıza. 5. maddemiz epigrafya. Bu da nedir? Kitabe bilimi. Arkadaşlar bu ilimle şunu karıştırabilirsiniz. Şurayı bir düzelteyim. Şunla paleografyayla epigrafyayı kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Biri eski yazıları dikkat ederseniz inceliyor. Diğeri ise kitabeleri inceliyor. Yani kitabeler üzerindeki yazıları incelediğini görmekteyiz. Yani bu kitabe ilmi, bu eski yazı ilmi. Evet. Taş ve mermer gibi sert cisimler üzerinde yazılan yazıları inceliyor. Yani kitabeler, Orhun kitabelerine örnek verebiliriz. Değil mi? Bunları örnek verebiliriz. Yenisey yazıtlarını örnek verebiliriz. Bunların üzerine yazılmış yazıları inceleyen ilmimize ne diyoruz? Bilimimize epigrafya bilimi diyoruz. Evet. Epigrafya da aynen paleografya gibi tarih öncesi dönemleri aydınlatılmasına yardımcı olamaz. Çünkü bu da nedir?
Tarih öncesi dönemlerde yazı olmadığından dolayı ne yapmaktadır? Tarih öncesi dönemleri aydınlatılması. Çünkü o dönemlerde ne yoktur arkadaşlar? Yazı yoktur. Evet, geçelim antropoloji ilmimize. Kısaca buna ırkları inceleyen bilim dalı diyebiliriz. Yani kısaca insan ırkını inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Antropoloji diyoruz. Bakın, ikiye ayırıyoruz antropoloji. Biri fiziki antropoloji, biri kültürel antropoloji. Bakın, fiziki toplumların ırklarını ve yapılarını, bak yapıları buradan çıkarabiliriz. Yapılarını inceliyor arkadaşlar. Kültürel ise bak toplum, kültür, ne bunlar? Gelenekler, görenekler, yaşayış şekilleri, yani kültürlerin, toplumların kültürlerini inceleyen bilim dalına ne diyoruz? Kültürel antropoloji diyoruz. Evet. Dikkat edeceğimiz husus şu: tarih öncesi dönemlerin araştırmasında arkeolojiden sonra tarihe en çok yardımcı bilim dalı hangisiymiş? Antropoloji olduğunu bilmekteyiz. En fazla neymiş? Arkeoloji, daha sonra neymiş? Antropoloji ilmi olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Evet, geçelim diğer yardımcı bilim dallarımıza. Yedincisi ise sosyoloji. Sosyoloji nedir? Kısaca ne diyebiliriz? Toplum ilmi. Sosyoloji neymiş arkadaşlar? Toplum ilmi veya toplum bilimi olarak da ifade edebiliriz. İnsan sosyal bir varlık olduğundan dolayı tarihi olayların gerçekleşmesi bir sosyal ortamın içinde olmuş ve mutlaka buna etki etmiştir. Bu nedenden dolayı toplumlar içerisinde tarih insanın neyi neden yaptığını anlamaya çalışırken sosyolojiden ne yapmaktadır? Yararlandığını görmekteyiz. Toplum içerisindeki durumları, olayları, bunları ne yapmaktadır? Tarih bize neyden yararlanıyor? Sosyoloji ilimlerinden yararlandığını görmekteyiz. Yani olayların neden, nasıl yapıldığını incelemektedir. Bu da bize tarih ilmine yardımcı olduğunu göstermektedir. Geçelim filoloji ilmine. Kısaca biz buna ne diyoruz? Dil bilimi diyoruz. Yani insanların dilleri ve diller arasındaki bağları inceler. Örnek verebiliriz. Yani Ural Altay dilleri, Türk toplumu hangi dil ailesi grup içerisinde yer aldığını, Avrupa mı, Asya mı, Bunların toplumların dillerini araştıran bilim dalına biz ne diyoruz? Filoloji diyoruz. Etnografyaya geçtiğimiz zaman etnografya toplumların örflerini, adetlerini, geleneklerini ve göreneklerini inceleyen bir bilim dalı olduğunu görmekteyiz. Evet, geçelim 10. Bilimimize. Diplomatik, günümüze kadar gelmiş olan resmi belgeleri, fermanları inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Diplomatik veya diplomasi de diyebiliriz bu bilim dalına. Günümüze yakın devirlerin aydınlatılmasında tarihe en çok yardım eden bilim hangisiymiş? Diplomatik veya diplomasi. Evet, geçiyoruz sicilografya yani mühür bilimi. Resmi belgeler üzerindeki mühürleri inceleyen bilim dalıdır. Nümizmatik, meskukat diğer ismi arkadaşlar. Bir diğer ismi de para bilimi. Eski paraları inceler. Heraldik, arma ve özel işaretleri incelediğini görmekteyiz. Onomastik, yer adları. Yani yer adlarının anlamlarını ve geçmişlerini inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Onomastik diyoruz. Son olarak kimya ilmi, karbon 14 yöntemini kullanarak bir eserin yaşının hesaplamasında yardımcı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Evet, şimdi geçiyoruz. Neden tarih öğreniyoruz? Bunu sizlerle işlemeye çalışacağım. Arkadaşlar, tarih niçin öğreniyoruz? Neden öğreniyoruz? Bizlere ne gibi katkısı var? Bizlere ne faydası var? Toplumlara ne faydası var? Şimdi tek tek özelliklerini incelemeye çalışalım. Sizlerle paylaşmaya çalışayım. Milletlerin ortak hafızası olan tarih, milli ve toplumsal kimliğin inşasında önemli rol oynadığını görmekteyiz. Yani milletlerin ortak hafızası olan tarih, milli ve toplumsal kimliğin inşasında, katkısının olduğunu görmekteyiz. Bakın, tarih bireylere yaşadığı toplumun geçmişini öğreterek kişinin kendi milletine bağlılık duygusuyla bağlanmasını sağladığını görmekteyiz. İnsanlar nedir? Hangi toplum olursa olsun geçmişinde yaşanmış olayları inceleyerek ve kendi toplumlarının özelliklerini inceleyerek kendi milletine bağlılık duygusunu veya aidiyet duygusunu geliştiğini sağladığını görmekteyiz. Tarih insanın kendini geçmişinden haberdar olmasına ne yapmaktadır? Yardımcı olduğunu görmekteyiz. Gerçekten de tarih geçmişten bir haberdar, geçmişten bir haber veren bir ilim olduğunu görmekteyiz. Tarih geçmiş olayları değerlendirip geleceğe yön veren, yani geleceğin yolunu, rotasını çizen bir bilim dalı olduğunu görmekteyiz. Olaylara daha geniş açıdan bakılmasını sağlar. Yani dar bir kalıp içerisinde kalmamayışımız, dar bir kalıp çerçeve içerisinde bakmayacağımızı, geniş açıdan konulara bakabilmemizi ne yapmaktadır? Sağlamaktadır. Arkadaşlar, tarih bilimi sayesinde geçmiş hakkında aktarımlar, milletlerin ortak hafızası biçimlendirmesini biçimlendirdiğini görmekteyiz. Tarih uyguladığı yöntem gereği bireylerde araştırma ve kanıt kullanma becerisini artırdığını görmekteyiz. Bakın arkadaşlar, tarihin yöntem gereği bireylere ne gibi katkısı olmuş? Araştırma ve kanıt kullanma becerisini artırdığını görmekteyiz. Evet, diğer bir özelliğimiz tarih bilimi geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguları kronolojik bir süreçte ele aldığı için olay ve olgular arasında neden sonuç ilişkisini ortaya koymamıza ne yapmaktadır? Yardımcı olduğunu görmekteyiz. Geçmişte meydana gelen bir durumun veya bir savaşın, bir olgunun neyse gelişmelerin kronolojik bir sıra içerisinde ve olay ve olgulara ne yapmaktadır bize? Neden sonuç ilişkisinde bize yardımcı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Tarihsel empati ile geçmişte yaşamış insanların, bakın bu çok önemli, tarihsel empati ile geçmişte yaşamış insanların değer yargıları, onlara ve dünyaya nasıl baktıklarını, ne hissettiklerini anlaşılabilir ve bunun sonucunda insanların geçmişini anlama becerisini kattığını görmekteyiz. Yani geçmişi onların bakış açısıyla değerlendirmemizi, onların değer yargılarıyla değerlendirmemizi, dünyaya nasıl baktıklarını, nasıl hissettiklerini görmemize yardımcı olan bir bilim dalı olduğunu ifade edebiliriz. Arkadaşlar, milli bilinci oluşturarak geçmişte bir arada yaşamış ve gelecekte bir arada yaşamak isteyen Toplumun birlik ve beraberlik içinde olmasını sağlayan tarih, toplumda manevi değerlerin gelişmesine önemli rol oynar. Gerçekten de milli kimliğimizi, milli benliğimizi, birlik ve beraberlik ruhu içerisinde manevi değerlerimizi geliştirmemize önemli katkıda ve yarar sağladığını, önemli bir rol oynadığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Demek ki tarih gerçekten bizlere çok büyük katkı sağladığını, çok büyük yarar sağladığını, neden tarih öğrendiğimizi bu şekilde düşünerek kendimizi tarihin gerçekten yardımcı olduğunu görmekteyiz bizlere. Şimdi yeni bir konuya geçelim. Zaman ve takvim meselesine geçelim. Şimdi arkadaşlar, insanlar neden takvim kullanmışlar? Ne işlerine yaramış bu takvim? Şimdi incelediğimiz zaman arkadaşlar, insanlar tarihin en eski devirlerinden beri zamanın neresinde olduğunu bilme ihtiyacı duymuşlar. Gerçekten de öyle. İnsanlar geçmişten günümüze kadar ne yapmışlardır? Eski devirlerden günümüze kadar zamanın neresinde olduğunu ve hangi tarihte olduğunu bilme ihtiyacı duymuşlar. Bu ihtiyaçtan dolayı ne yapmışlardır? Yıllara, aylara, haftalara ve günlere ne yapmış, bölerek takvim yapmışlar arkadaşlar. Demek ki neye bölmüşler? Günlere, aylara, yıllara ve haftalara bölerek neyi oluşturmuşlardır arkadaşlar? Takvimi oluşturduklarını görmekteyiz. Evet, şimdi başlıca iki tür takvim türü vardır. Bunlardan birisi güneş yılı esaslı takvim, diğeri ay yılı esaslı takvimdir. Şimdi önce ay ile güneş yılı esaslı takvimi inceleyelim. Sonra ay yılı esaslı takvimi kıyaslamalı şekilde ifade edelim.
Bakın, güneş yılı esaslı takvime baktığımız zaman dünyanın güneş çevresinde bir turu bir yıl kabul edilmiştir. Bu takvimde bir yıl kaç gündür? 365 gün, saat olarak 6 saat sürdüğünü görmekteyiz. Dünyadaki ilk güneş yılı esaslı takvimi hangi medeniyet bulmuş? Hangi medeniyet tarafından oluşturmuş arkadaşlar? Mısırlılar tarafından yapıldığını görmekteyiz. Ay yılı esaslı takvim ise ayın dünya çevresinde 12 turu bir yıl kabul edilmiş. Bakın, ayın dünya çevresindeki 12 turu bir yıl ne yapılmıştır? Kabul edilmiş. Bu takvimde ise bir yıl 354 gün olarak hesaplanmış. Dünyada ilk ay yılı takvimini hangi medeniyet bulmuş veya ortaya icat etmiş? Sümerler olduğunu görmekteyiz. Bakın arkadaşlar. Bakın güneş yılı esası takvimine baktığımda bak dünyanın güneş çevresindeki bir turu, ay yılı ise ayın dünya çevresindeki 12 turu bir yıl oluyor. Farkı gördünüz mü? Biri 1 yıl 354 gün, biri 1 yıl 365 gün olduğunu görmekteyiz. Güneş yılını Mısırlılar, ay yılını ise Sümerler tarafından yapıldığını görmekteyiz. Şimdi takvim nasıl oluşmuş? Takvim başlangıcı nasıl oluşmuş? Ona ifade edelim. Bakın arkadaşlar, toplumlar yaptıkları takvimlerde kendi tarihleri için önemli olaylar neyse o olaylar ne yapmışlar? Kendilerine başlangıç olarak kabul etmişler. Mesela İbraniler yaratılış yılını, Müslümanlar hicret, Romalılar Roma şehrinin kuruluşunu, Yunanlar ilk olimpiyatları, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumunu başlangıç olarak ne yapmışlardır? Kabul ettiklerini görmekteyiz. Arkadaşlar bugün kullanmış olduğumuz miladi takvimin özelliklerine baktığımız zaman ilk olarak miladi takvimi kim bulmuş? Mısırlılar kullanmış, Mısırlılar tarafından yapıldığını görmekteyiz. İlk miladi takvimi ilk olarak kimler yapmıştır? Mısırlılar yaptığını görmekteyiz. Daha sonra Roma İmparatoru Julius Caesar tarafından düzenlendiğini görmekteyiz. Takvimin ismi Julian takvimi olarak isimlendirilmiş. Ve ondan sonra Papa için 13. Gregorius tarafından bir kez daha düzenlenerek Gregorian takvimi adını aldığını görmekteyiz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın birden çok medeniyetin katkılarıyla oluşturulduğu için takvimler veya takvim, miladi takvim Bu bize neyi gösteriyor? İnsanlık medeniyetin tüm toplumların katkılarıyla oluştuğunu bizlere ne yapmaktadır? Göstermektedir. Şimdi sizlerle Türklerin işlemiş olduğu, Türklerin kullanmış olduğu takvimleri işleyelim sizlerle arkadaşlar. Bakın, Türkler toplam 5 takvim kullanmışlardır. Bu takvimler içerisinde bir tane ay yılı esaslı takvimi kullanmış. 4 tane şunlar, bu 4 tanesi güneş yılı esaslı takvimdir. 4'ü güneşli esaslı takvimi kullanmış. Bir tane de ay yılı esaslı takvimi kullandığını görmekteyiz. Kullandıklarını görmekteyiz. Hemen bakalım. 12 hayvanlı ilk takvimimiz 12 hayvanlı Türk takvimi. Bakın arkadaşlar, ne dedik? Güneşli esaslı takvimdir. Türklerin kullandığı ilk takvim ve ilk milli takvimdir. Bakın, bu önemli bir özelliktir. Türklerin kullandığı ilk takvim ve ilk milli takvim olduğunu görmekteyiz. Bu takvim Orta Asya Türkleri tarafından yapılmış ve kullanmıştır. Bir yıl 365 gün ve 5 saat olarak hesaplanmıştır. 12 hayvan ismi aylara değil yıllara göre verilmiştir. Bunu karıştırmıyoruz. Aylar rakamlarla belirtilmiş. Başlangıç ise bakın başlangıç Nevruz olarak kabul edildiğini görmekteyiz. Bugün hangi milletler, hangi topluluklar kullanmış? Çin, Moğolistan, Tibet gibi milletler kullanmaktadır diyebiliriz. Bakın aylara bakın, çeşitli hayvanlar vermişler. İşte isimli hayvanlar var. İnek, işte tavşan, yılan, at gibi hayvanları isimlendirmişler. Şimdi geçelim Hicri takvim. Ay yılı esaslı takvimdir. Kullandığımız tek ay yılı takvim biraz evvel de ifade ettiğim gibi bu takvimdir. Bu takvim Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuş. Bir yıl 354 gün olarak hesaplanmış. Yani 354 gün hesaplanarak dikkat ettiğimiz zaman güneş yılı takvimi arasında 11 günlük bir fark olduğunu görmekteyiz. Takvimin başlangıcı Hicret 622 kabul edilmiş. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke'den Medine'ye göçü, yani hicreti başlangıç olarak kabul edilmiş. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra ne yapmıştır? Bu takvimi kullanmıştır diyoruz. Evet, örneği de hicri takvimin ayları bu şekilde. Geçelim Celali takvim. Bu da güneş yılı esaslıdır. Büyük Selçuk Devleti döneminde Melikşah'ın Melikşah döneminde oluşturulmuş. Bu dönemin ünlü astronomlarından Ömer Hayyam tarafından yapıldığını görmekteyiz. Takvim ismi Melikşah'ın ilk isminden yani Celaleddin isminden almıştır. Arkadaşlar bu takvimde 365 gün 6 saat olduğu olarak hesaplanmış. Bu takvimde aynı Türklerin ilk kullanmış olduğu 12 hayvanlı takvim gibi başlangıcı 21 Mart Nevruz olarak kabul ettiğini görmekteyiz. Bu takvimi daha sonra Babür Devleti ne yapmıştır? Kullandığını görmekteyiz. Geçelim Rumi takvime. Bu da Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda kullandığı takvimdir. Güneş esaslı bir takvimdir. Osmanlı Devleti'nin son döneminde Batı ile ilişkinin yoğunlaşması nedeniyle sadece bakın bu sadece ve sadece mali işleri düzenlemek amacıyla yapılmış bir takvim olduğunu görmekteyiz. Takvim 1839 yani Tanzimat döneminde başlamış. Takvimde bir yıl 365 gün 6 saat hesaplanmış. Başlangıcı ise nedir? Hicret olduğunu görmekteyiz. Bakın arkadaşlar, Celali takvimle 12 hayvanlı takvimin başlangıcı Nevruz, Hicri takvimle Rumi takvim başlangıcı neymiş? Hicretmiş. Bakın bunun da hicret, Hicri takvimle başlangıcı neymiş? Hicret. Bu ikisi Nevruz, bu ikisi ise hicret olduğunu görmekteyiz. Miladi takvim ise güneş ile esaslı takvimdir. Günümüzde dünyanın bir çoğunluğu bu takvimi kullanmaktadır. Biz ne zaman bu takvimi kullanmaya başladık? Hemen ifade edelim. 1 Ocak 1926'da bu takvimi ne yapmışız? Kullanmaya başladık diyoruz. Bu takvimde daha önce de miladi takvimin özelliğinde ifade etmiştim. 365 gün 6 saat olarak hesaplanmıştır. Güneş ile esaslı bir takvim olduğunu söyledik. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün işlediğimiz konulara baktığımız zaman tarih ve zaman kısmının ikinci kısmını bitirdik sizlerle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ders anlatımının devamı için desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden sizlere iyi dersler diliyorum. Umarım bu videoların sizlere faydası olur. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.